Selamun aleyküm arkadaşlar. Dünya tarihine baktığınız zaman büyük değişimlerin büyük olaylar sonucunda meydana geldiğini görürsünüz. Bizler Bizans İmparatorluğu'nu yıkıp İstanbul'u fethedince dünya tarihini tamamen değiştirip imparatorluk olduk. Sonra yıkılma süreci yaşadık. Osmanlı'nın yıkılması dünya sistemini tamamen değiştirdi. Bizim bıraktığımız yere geldi İngiltere oturdu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları ise İngiltere'nin gücünün yıpranmasına ve onun yerine Amerika'nın gelmesine neden oldu. Son aylarda yaşanılan salgın olayı ise dünya güç dengelerinde aynı büyüklükte etkiyi gösterecek. Birçok devlet bir daha bugünkü pozisyonda olamayacak. Bazı devletler ise bambaşka bir çehreye ve güce kavuşacak. Son aylarda salgın sonucu herkes yeni bir dünya sisteminin kurulacağını söylüyor. Bu yorumların hepsi doğru. 2020 yılının ise dananın kuyruğunun kopacağı yıl olacağı ilk olarak 2015'te dillendirilen bir gerçekti. Medyada yorumculara dikkat ediyorum. Herkes dünya siyasetinin nasıl bir şekle dönüşeceğinden bahsediyor. Oysa ki burada asıl konuşulması gereken ülke Türkiye. Türkiye bu süreç sonunda nasıl bir devlete dönüşecek, nasıl bir güce kavuşacak anlatılması öncelikli olan konu bu. Şunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Yeni dünya sisteminde Avrupa Birliği olmayacak. Artık devletten devlete ilişkiler olacak ve şu an Avrupa Birliği içerisinde bulunan bazı devletler bir daha asla eski gücünde olmayacak. Son 200 yıldır başkasının kanları ve servetleri üzerinden kendisine refah seviyesi oluşturan Avrupa'nın 3 ayda nasıl tel tel döküldüğüne hep birlikte şahit oluyoruz. Başkasını aşağılayan, sürekli kendisini üstün gören Avrupa'nın aslında nasıl kağıttan kaplan olduğunu, gerçek bir krizde nasıl yerlerde süründüğünü, salgın nedeniyle hasta olan vatandaşlarını nasıl ölüme terk ettiğini görüyoruz. Yıllarca Avrupa'nın gerçek bir kriz karşısında dayanmasının mümkün olmadığını, ciddi bir krizde Avrupa'nın dağılacağını söyleyen yorumcuların nasıl haklı çıktığını görüyoruz. Avrupa Birliği denen kurum uzun süredir dağılma sürecine girmişti. İngiltere'nin ayrılmasıyla bu süreç hızlandırıldı. Virüs olayı ise öldürücü darbeyi indirdi. Haberlerde görmüşsünüzdür. Bu devletler öyle acınası hale geldi ki artık birbirlerinin maskelerini çalmaya başladı. Bir anlamda devletlerin korsanlıklarını izler olduk. Dökülüyorlar, sürünüyorlar arkadaşlar. Son 200 yıldır dünyaya her türlü vahşeti yaşatan, her türlü acıyı yaşatan bu devletler çöküyorlar. Şu an çok büyük acılar yaşıyorlar. Şuna emin olun, yeni dünya sisteminde parlayacak ve güçlenecek birkaç ülkeden birisi mutlaka Türkiye olacak. Bunu sadece biz değil, Amerikan düşünce kuruluşları da söylemeye başladı.
Daha önce kanalımda Strafor ile ilgili bir video yapmıştım. Amerikan devlet sistemi içerisinde düşünce kuruluşlarının yeri çok önemlidir. Bunlar devlete uygulanacak politikalarla ilgili yol gösterir. Bu kuruluşlar içerisinde en etkili olanı ise Strafor'dur. İşte bu kuruluş geçtiğimiz gün bir rapor daha yayınladı. Bu raporda Türkiye'nin kavuşacağı güç açık olarak anlatıldı. Arkadaşlar, birazdan size anlatacaklarım benim değil, tamamen bu kuruluşun kendi raporundan alınmıştır. Bakın ne diyor Strafor. Yeni dünya düzeninde Avrupa Birliği olmayacak. Amerika içindeki çekişmeleri aşabilirse gücünü korumaya devam edecek. Ancak çatışmayı bitiremezse süper güç konumunu tamamen kaybedecek. Avrupa Birliği dağılınca Türkiye bölgenin ve Avrupa'nın en büyük gücü olarak ortaya çıkacak. Avrupa Birliği içindeki 13 ülke yakın dönemde Türkiye ile ayrıcalıklı ilişkiler kurmak için Ankara'nın kapısını aşındıracak. Bunların başında da Almanya, İtalya ve İspanya gelecek. Avrupa Birliği dağılacağı için Türkiye'nin ürünlerine yönelik talep patlaması yaşanacak. Çin'in şu anki durumundan kurtulması için en aşağı 5 yıl gerekiyor. Bu süre dolmadan Çin'in toparlanması mümkün değil. Türkiye çok kaliteli ve Avrupa'dan çok daha ucuz sanayi üretimine sahip. Bundan dolayı Avrupa ülkeleri ithalat talebini Türkiye'den karşılayacak. Bu ise Türkiye'nin 165 milyar dolar fazladan ihracat yapması demek. Türkiye Avrupa'ya 165 milyar dolar ihracat yaparken Çin krizi yüzünden Japonya başta olmak üzere birçok Asya ülkesi de Türkiye'ye gelecek. Rusya askeri sanayide Türkiye'den üstündür. Türkiye ise sanayi üretiminde açık ara Rusya'nın önündedir. Bundan dolayı Rusya da Türkiye ile ekonomik ilişkilerini daha fazla geliştirip Almanya'nın önüne geçmek isteyecek. Petrol fiyatlarının düşmesiyle en karlı çıkacak ülkelerden birisi Türkiye olacak. Gelirleri artan Türkiye çok büyük hızla ordusunu ve ekonomisini güçlendirecek. Güçlenen Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de, Suriye'de ve Libya'da taviz vermesini beklemek ise hayal olacaktır. Rapor bu şekilde uzayıp gidiyor arkadaşlar. Raporun içeriği çok uzun ve detaylı olduğu için size ancak çok küçük kısmını verebildim. Tamamını görmek isteyen arkadaşlar için linkini açıklama kısmına bıraktım. İsteyenler oradan bakabilir. Türkiye bugünlerde farkında olanlar için öyle büyük işler yapıyor ki bunları eskiden düşünmek bile imkansızdı. Biliyorsunuz arkadaşlar, İtalya, İspanya, Fransa şu an ne yapacağını şaşırmış durumda. Sürekli olarak dünyadan yardım istiyor. Devletler birbirleriyle ilişki kurarken ya da aşağılarken bizim kullandığımızdan tamamen farklı bir dil kullanır. Almanya hariç Avrupa'nın tüm ülkeleri şu an IMF'den, yani özünde Amerika'dan para dilenmeye başladı. Yeniden Marshall yardımı talep ediyorlar. Avrupa sadece para değil, tıbbi malzeme konusunda da yardım dileniyor.
İşte Türkiye burada askeri kargo uçaklarıyla İtalya, İspanya ve Avrupa'ya başta maske olmak üzere sağlık ekipmanları gönderiyor. İçimizdeki ezik tipler bu yardımı bile eleştirdiler. Oysaki Türkiye görünürde yardım yapıyor gibi dursa da diplomatik olarak bu ülkeleri aşağılıyor, onlara bizim üstün olduğumuzu gösteriyor. İspanya'nın Dışişleri Bakanı havaalanına gidip bizim kargo uçağımızın önünde Türkiye'ye minnettarlığını sunuyor. Böyle bir tablo karşısında yaşadığım gururu hiçbir kelime tarif edemez arkadaşlar. CHP'li Başbakan Ecevit döneminde sadece 1 milyon dolar için, yanlış duymadınız arkadaşlar, sadece 1 milyon dolar için 600 bin nüfuslu Lüksemburg'un kapısında dilendiğimiz günlerden Erdoğan'la birlikte İtalya ve İspanya'yı aşağıladığımız günlere geldik. Bu tablo karşısında hangi Türk evladı gurur duymaz, hangi Türk evladı devletine sahip çıkmaz? Arkadaşlar, ister Amerika'nın başını çektiği blok, isterse Çin'in ve İngiltere'nin başını çektiği blok kazansın, her durumda gerçek kazanan Türkiye olacaktır. Amerika kazanırsa Avrupa'nın ve Çin'in Doğu Akdeniz'den uzak durması için çalışmaya mecbur olduğu ilk ülke Türkiye olacaktır. Çin ve İngiltere kazanırsa İpek yolunun gerçekleşmesi ve Amerika'nın bu bölgeden atılması için çalışacakları ilk ülkede mutlaka Türkiye olacaktır. İsteseler de istemeseler de Türkiye'nin kapısına geleceklerdir. Yeni bir dünya kuruluyor arkadaşlar. Paylaşım masası çoktan oluşturuldu. O masaya ise kazanan olarak oturan ilk ülke de Türkiye oldu. Buna emin olun. Biz artık masaya gelecek diğer ülkeleri bekliyoruz. Petrolün önemi yakında bitecek. Eskiden yönettiğimiz coğrafyalar tekrar bizim olacak. Siyasi, ekonomik ve askeri gücümüzle Osmanlı coğrafyasına tekrar yayılacağız. Kıbrıs ilk adımıydı. İkinci adım Suriye'ydi. Üçüncü adım Libya oldu. Sırada diğerleri var. Yıllardan beri hem YouTube kanalımda hem de çevremdeki insanlara sürekli tekrarladığım bir cümle var. Türkiye Osmanlı'dan da Selçuklu'dan da çok daha ihtişamlı geliyor. Reklam arası bitti arkadaşlar. Bu muhteşem ülkenin vatandaşı olmanın ayrıcalığını hep birlikte tadacağız. Osmanlı'nın devamı olan bizler artık yüksek sesle söylüyoruz. Nerede kalmıştık?